Merhabalar. Damarlarımızın iç çeperindeki hücrelerin yaşlanması yağ dokusunda iltihaplanmaya ve de metabolik bozukluğa zemin hazırlıyor. Aslında bu yaşlanmış hücreleri temizleyebilsek bu sorunları da hafifleteceğiz gibi görünüyor. İşte fisetin tam da burada devreye giriyor. Çünkü fisetin yaşlanmış hücreleri ortadan kaldırma özelliğine sahip, bilimsel araştırmalara konu olmuş çok güzel bir e, molekül. Hayvan çalışmalarında e, fisetin verildiği zaman bu damarlardaki yaşlanmış hücrelerin azaldığı ve buna bağlı olarak da yağ dokusundaki iltihaplanmanın azaldığı, metabolik bozukluğun hafiflediği de gösteriliyor. Ancak bugün için fisetinin takviye olarak kullanılması ile ilgili henüz yeterli bir kanıt yok. Ama fisetin bitkilerde, gıdalarda bol miktarda var. Örneğin çilekte bol fisetin var. yüz gram çilekte on altı miligram fisetin olduğu belirtiliyor. Yine aynı şekilde elma, üzüm, hurma, salatalık, soğan gibi gıdalar bol fisetin içeriyorlar. Dolayısıyla takviye olarak almak yerine bu gıdaları yaşamlarımızda bol bulundurmakla fisetin desteğimizi alabiliriz. Ayrıca bu saydığım gıdalarda sadece fisetin yok, kersetin, resveratrol gibi diğer yaşlanma karşıtı antioksidan moleküller de var. Dolayısıyla doğal kaynaklardan bu güzel antioksidanları, yaşlanma karşıtı molekülleri alarak damar hücrelerimizin yaşlanmasını yavaşlatabiliriz gibi görünüyor. Dengede ve mutlu kalın lütfen.